Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar YouTube'dayız. Tekrar sizlerleyim. Gece de burada. Uuu, uuu. Gece de burada arkadaşlar ve artık bir tripodum var. Ve gece tripodla oynuyor. Artık bir tripodum var arkadaşlar. Ve aslında bu video şöyle bir video olacak. Uzun bir aradan sonra köy vloguyla tekrar sizinleyim gibi tarzında. Nasıl bir başlık yazacağıma karar vermedim açıkçası. <laughs> Gece tripodla oynuyor şu an. O yüzden bilmiyorum. Yani uzun bir süredir video gelmiyor. Niye gelmiyor arkadaşlar? Bir kere zamanım, yani zaman birazcık tuhaftı açıkçası. Hani zamanım olduğu zamanlar video çekmeyi unuttum falan. Bir şeyler oldu. Yani öyle. O yüzden elim ağrıdı. O yüzden arkadaşlar video gelmiyor uzun zamandır. Şimdi ben yarın köye gideceğim. Onun için bir vlog çekmek istedim. Şu an çok yorgunum. Aynı zamanda staj yapıyorum çünkü. Zaten makyajım akmış. Yani makyajım artık kalıcı falan oldu yani göz kalemim. Markası da böyle dandik bir marka. Dandik olduğu için sanırım, bilmiyorum. İşte staja gidiyorum. Sanki ağlayacakmışım gibi söyledim. Staja gidiyorum arkadaşlar. Ve bugün stajda yoruldum. Yani staj dışı işlerim vardı. Onları halletmek için dışarı çıkmıştım. Hava çok sıcaktı ve ben aşırı yoruldum. Hatta şu an saat 22.37. Ve ben videoyu kapattıktan sonra uyuyacağım muhtemelen. Şu an 25 Temmuz bugün. Ve yarın 26 Temmuz. Ve Ayşenaz'ın doğum günü. Ayşenaz'cığım, seni çok ama çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun canım arkadaşım. İyi ki varsın. İyi ki benim çocukluk arkadaşımsın. İyi ki benim arkadaşımsın. Nice benli yaşların olsun. Seni çok seviyorum. Ayşenaz'ın doğum günü. Ona ufak bir sürprizim var. Yarın zaten videoyu çekerken ay siz de benimle olacaksınız. Onun dışında arkadaşlar gece bayağı büyüdü. Hala benimle.
Bu çok güzel bir şey. Herkese şey diyorum, tüyü kadar ömrü olsun diyeyim falan. Şu an karşımda yatıyor. Uyumaya hazırlanıyor. Onun dışında <clears throat> stajım benim normalde 16 Temmuz'da başladı. Ben 1 Temmuz'da gittim. Ofiste staj yapıyorum. Mimarlık ofisinde arkadaşlar. Bunları yarın detaylıca konuşuruz ya. Şu an gerçekten çok uykum var. Daha fazla konuşamıyorum. Hani çıkmıyor artık kelimeler. Bunları uzun uzun konuşuruz. Çünkü köyde pek fazla bir şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Ayşenaz'ı bize çağırdım yarın. Bakalım. Arkadaşlar günaydın. Şimdi bugün köye gidiyoruz. Dün akşam bahsettiğim gibi. Ben şu an otobüse bineceğim otogara gitmek için. Ama otobüs kartıma para yüklemem lazım. Şimdi onu halledeceğiz.
Yavrum evladım orada var bak yemiyorlar koyuyorsun boşuna.
Ondan sonra
Yesinler ondan sonra.
şey yapacağız. Otobüse binip otogara gideceğiz işte. Bu arada çok insan vardı sokakta. Şey yapamam. Konuşamadım, dikkatim dağıldı. Öyle yani. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar merhaba. Şu an köydeki evimizdeyiz. Sesim tam geliyor mu emin değilim. Pervane çalışıyor. Ve arkadaşlar bugün Ayşenaz'ın doğum günü. Ben yolda gelirken Ayşenaz'a doğum günüsü için pasta aldım. Ondan sonra şimdi kendime bir Türk kahvesi yaptım. Bir de küçük bir hediye aldım Ayşenaz'a. Şimdi kendime Türk kahvesi yaptım. Bulaşık makinesini yerleştiriyorum. Daha sonra burada birazcık bulaşıklar var. Onları yerleştireceğim, makineyi çalıştıracağım. Sonra yemek hazırlayacağım. Sonra belki babamla yemek yeriz. Ondan sonra Ayşenaz'ı bize çağıracağım. Kamyon geçti. Ondan sonra Ayşenaz'ı bize çağıracağım arkadaşlar. O Ayşenaz bize geldiğinde ama pastasında mum üfleyemeyecek çünkü mum bulamadım arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Bu arada bu çok aşağıda. Ve ben eğilip konuşuyorum. Niye öyle bir şeye gerek duydum? Niye az önceden beri eğilip konuşuyorsun derseniz tripodu alışmaya çalıştığım için arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısal bir şeyler yaşadık. Şimdi ben bulaşıkları yerleştireceğim arkadaşlar. Müzik eşliğinde. Sonrasında yemek hazırlarken falan yine çekerim. Bay bay.
Arkadaşlar merhaba. Ben yemeğimi yaptım. Ondan sonra pastayı kutusundan çıkarıp dolaba koydum. Ayşenaz'ın doğum günü hediyesini göstereceğim. Birazcık bekleyin. Tada! Allah düşüyordum. Tada! Bunu aldım arkadaşlar. Çünkü Ayşenaz'ın kedileri var. İki tane. Ve bir tanesi böyle benekli. Sadece sarı değil benekleri. Yani şu sarıları görmezseniz Ayşenaz'ın kedisi. Kedisini hatırlatsın diye ona böyle bir bardak aldım. Bunun siyah kedisi var. Kendime alacaktım. Sonra düşündüm. Keşke alsaymışım. Almadım o an. Öyle. Ayşenaz aslında yemeğe çağırdım ama evde işi varmış. O yüzden gelemedi. Şimdi ben babamı bekliyorum. Babam gelecek. Yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Sonra Ayşenaz geldiğinde onun doğum günüsünü kutlayacağız. Yani öyle. 3-3.30 gibi gelir o da. Şu an saat 2 çeyrek. Öyle yani arkadaşlar. Hava çok sıcak. Arkadaşlar selam. Şimdi Ayşenaz az önce birazdan çıkıyorum diye mesaj atmış. Yaklaşık bir 10 dakika falan bizde olur. Şimdi nasıl bir şey yapacağım? Ayşenaz kapıya geldiğinde muhtemelen kapı ziline basacak. Kapı ziline bastığında dolaptan pastayı çıkarıp masanın üstüne koyacağım. Sonra sizinle böyle pıtı pıtı gideceğiz. Hoş geldin, iyi ki doğdun falan olacak. Hayır, öyle olmasın. Şey yapalım. Hoş geldin, buyur geç mutfağa diyelim. Mutfağa gelsin, sonra pastayı görsün değil mi? İyi ki doğdun. Aynen böyle yapalım. Bence güzel olacak arkadaşlar. Ay canım Ayşenaz'ım. Çok mutluyum ya. Öyle yani arkadaşlar.
Ya Allah.
Doğum günün kutlu olsun.
Şükriye.
Ayşenaz doğum günün kutlu olsun. Sana pasta aldım. Oy.
Alırım valla.
Otur bak ne yapacağım şimdi. Mum bulamadım kanka.
<laughs> Peki sigara takalım bir tanesine.
Bak şimdi. Doğum günün kutlu olsun.
Ya kediler.
Kanka sarı olmasa senin benekli kedine benziyor.
Benim şey... Neydi adı? Dur adı. Hitler.
Evet, Hitler'e benziyor ama sarı benekleri olmasa.
Hitler.
O bunu bulabildim en yakını.
Olsun. Çok teşekkür ederim.
Ay rica ederim, ne demek.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun, iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın valla.
YouTube'a da koyacağım. Arkadaşlar. <laughs>
Ağlayacağım şimdi.
Dur kamerayı kapatayım öyle ağla. Arkadaşlar merhaba. Ayşenaz'ın doğum günü kutlu. Kaç saattir oturuyoruz Ayşenaz?
Bayağı saattir.
Arkadaşlar 5-6 saatten belki de fazla olmuştur. Oturuyoruz. Birazcık eğlendik.
Bizi tanıyanlar nasıl eğlendiğimizi bilir arkadaşlar. Ondan sonra kahve içtik, onu içtik, bunu içtik, bir sürü şey içtik arkadaşlar. Bilgisayarda oyun oynadık. Ben Ayşenaz'ın tabletini kurcaladım. Ben de tablet almak istediğim için arkadaşlar kurcalamam gerekiyordu diye düşündüm. Çok güzel bu arada. Ben de istiyorum. Derslerde kullanacağım. Ne o öyle ya? Defteri götürüyorum, not alıyorum kalemle. Tablet alın bana. <laughs> Abla, duy sesimi. Neyse arkadaşlar. Öyle yani şu an oturuyoruz. Ayşenaz dedi ki 15 dakika sonra gideceğim. Çok üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çocuğun evi var yani. Öyle babam hala yok. Bakın babam nerede ya? En son kahvedeydi babam. Babam hala yok.
İddia kalemi yazsam çıkar mı?
Ne kalemi?
İddia kalemi.
İddia kalemi. Hayır ya, toplu tükenmez kalem yaz.
Sarı kalemi oluyor ya. Ben iddia kalemi istiyorum.
Ayşenaz stajda şeyleri kayboluyormuş. Tükenmez kalemleri de ona toplu tükenmez kalem bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok sıcak. Evet biliyorum, siz şu an nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum. Hadi yorumlara yazın, birazcık konuşalım. O ne ya? Tükenmez kalem yaz. Düz tükenmez kalem yaz kanka. Tükenmez kalem seti yaz. Kutu tükenmez kalem yaz.
Yüzlü olmaz mı?
Aynen, yüzlü tükenmez kalem yaz. Ama tüm Türkiye olarak çok sıcaklıyoruz arkadaşlar. Ama burası bence ayrı bir sıcak. Ama doğu illeri ne yapacak kanka?
Hı.
Onlar daha sıcaktır.
Hı. Ben 50'den devam ya. 50 bakayım.
Arkadaşlar çubuğumu uzattım da. <laughs> Kanka çok güzelmiş tripod ya.
Çok iyi, mükemmel.
Arkadaşlar yeni tripodu deniyoruz da.
Harika seçim.
Ay tutamıyorum ki, böyle böyle oluyor.
50 mavi.
<laughs> Evet biraz kamera döndü arkadaşlar, kusura bakmayın.
Gel.
Öyle.
Ben 50 mavi 50 siyah alayım. Bana yeter.
Kanka <laughs> ömürlük gider onlar.
Her seferinde çalıyorlar ya.
Evet arkadaşlar şimdi küçültüyorum.
Geliyorum yok. Hemşireler çalıyor bizim kalemleri.
Ayıp. Hemşire abla, ben o kalemi 10 liraya aldım hemşire abla.
Doktorlara
Kaç paraymış bu arada kanka?
biz fuardan beleşe almış o kalemler.
Sus. Çaktırma.
100 tanesi 120 lira. 50'si 120 lira.
Vay be.
Tanesi 2,40. Bunlardan alacağım.
İyi gene kanka. Kırtasiyeden 2,40 alamıyorsun, 10 liraya satıyorlar.
Evet, bunlardan alacağım ben.
Evet öyle arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar selam. Şu an Edirne'deyim. Annemin yanına gidiyorum. Çalıştığı yere.
Sonunda Edirne'ye geldim. Çok susadım. Konuşamıyorum. Dilim damağım kurudu. Otobüs boyunca uyudum falan. Öyle geçti yani. Otobüste o yüzden çekemedim. Köye giderken de uyumuştum. Edirne'ye dönerken de uyudum. O yüzden otobüste çekemedim. Kusura bakmayın. Şimdi annemin yanına gidiyorum. Bay bay. Şimdi arkadaşlar ben annemin yanından çıktım falan filan. Otobüse bindim. Şimdi eve gidiyorum. Eve gidince de bir duş alacağım. Bir yıkanacağım. Çok sıcak, konuşamıyorum. Bütün ağrılarım kapandı. Bir duş alacağım. Ondan sonra bu videoyu editlemeye başlayacağım. Akşama yetiştirmeye çalışacağım videoyu. Bu arabaların düğün konvoyuna takıldık galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düğün konvoyuna takılmışız da çok korna gürültüsü falan vardı. Ben de o yüzden kapattım. Neyse, eve gideceğim falan. Şimdi bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çok kısa bir video oldu farkındayım ama belki de öyle değildir, bilemeyiz. Bir videonun daha sonuna geldik. Öyle yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol bol yorum atmayı unutmayın. Kalp atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.